Türk Silahlı Kuvvetleri yirmi yedi Kasım iki bin on dokuz tarihinde imzalanan Güvenlik ve Askeri İşbirliği Mütabakat Muhtırası kapsamında Libya'da askeri eğitim ve danışmanlık hizmeti veriyor. Libya'da Halife Hafter unsurları işgal ettikleri yerlerden çekilirken pek çok bölgeyi bombalar ve el yapımı patlayıcılar ile tuzaklıyor. Libya hükümetinin talebi üzerine Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait bomba imha ekipleri yerleşim yerlerindeki patlayıcıları imha ediyor. Patlayıcıları imha ederken bomba imha ekiplerinin en büyük yardımcısı Electroland Defense üretimi yerli ve milli bomba imha robotları. Electroland Defense firmasının sahibi Ferhat Uğur, bomba imha robotlarına ilişkin özel açıklamalarda bulundu. Bu sistemleri güvenlik güçleri için ürettiklerini hatırlatan Uğur, yani oğlumuz, kızımız, kardeşimiz, yeğenimiz, bir akrabamız veya bir arkadaşımız, can yoldaşımız veya dost, kardeş, müttefik ülkenin güvenlik güçleri için üretiyoruz. O yüzden en iyisini, en etkilisini yapmak zorundayız dedi. Bomba imha robotlarının dünyanın farklı ülkelerinde de başarıyla hizmet verdiğini söyleyen Ferhat Uğur, Mehmetçiğin kullandığı bu ürünleri bizim tamamen yerli imkanlarla üretmiş olmamız şu açıdan çok önemli. Her şeyden önce bu ürünün tüm hakları bize ait. Yani hiç kimse çıkıp da Mehmetçiğe bu ürünü şurada kullanamazsınız diyemez ifadelerini kullandı. Ürünlerini geliştirirken güvenlik güçleri ile işbirliği ve koordinasyon halinde olduklarını ve ürünleri onların tecrübeleri doğrultusunda geliştirdiklerini söyleyen Uğur, onlar sahadaki ihtiyaçlar çerçevesinde robot üzerinde ne tür değişiklikler, ilaveler isterlerse biz mümkün olan tüm talepleri karşılıyoruz dedi. Türkiye'nin eskisi gibi olmadığını, herkesin üzerine düşen görevi en iyi şekilde yapmaya çalıştığını söyleyen Ferhat Uğur, bir zamanlar yurt dışında ileri teknoloji olan ürünlerin artık Türkiye'de üretildiğini söyledi. Mühendis, teknik ve idari personel, profesörler ile yöneticilerin bu işe baş koyduğunu vurgulayan Uğur, bir zamanlar bizi küçük gören ülkeler artık bizim ürünlerimize talep göstermek zorunda kalıyorlar. Çünkü biz sahada tecrübeli ülkeyiz. Bizim ürünlerimiz dünyanın her tarafında göreve hazır. Şimdi biz seçiyoruz kime satalım, kime satmayalım. Bir zamanlar onlar bize yapıyordu. Şu an artık Türkiye kendi teknolojik hamlesini tamamladı. Bundan sonra ülkemiz daha müreffeh ve daha ileri seviyede bir ülke olacak dedi. Uğur, Türkiye'nin insansız tüm platformlarda yatırımını tamamladığını sözlerine eklerken asker ve polisin cansiperane bir şekilde verdiği mücadeleye kendilerinin teknik olarak üstlerine düşen her neyse yapmaya hazır olduklarının altını çizen Uğur, yeter ki ülkemiz birlik ve beraberliğini hiçbir zaman kaybetmesin. Herkes üzerine düşen görevi en iyi şekilde yaptığı zaman bu ülkenin geleceği kesinlikle çok açık ve durdurulamaz bir büyüme sağlayacak.
Benim tek ricam şu, görevini yapan herkes yaptığı göreve inansın ve canla başla en iyisini yapmaya çalışsın. Çünkü bizi koruyanlar, canımızı, namusumuzu, mülkümüzü koruyanlar canla başla her türlü şartta çalışıyor. Bizim için çalışmak hiçbir zaman sorun olmadı. Yeter ki inandığımız değerlere sıkı sıkıya sahip olalım ve elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam edelim. Bir gün Türkiye'nin gücünü bütün dünyaya ispatlamak için topyekün elimizde ne varsa onunla sahaya çıkacağız ve herkes bunun ne olduğunu o zaman anlayacak ifadelerini kullandı. Sahada kullandığımız yerli ve milli teknolojiler ile ilgili açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.